Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Şöyle ters yönden örerek ön yüzüne geçelim. üç buçuk numara şişle örüyorum. dört, dört buçuk numaraya kadar da örebilirsiniz şiş numaranızı. Aşırı basit, aşırı kolay dediğimiz bir model. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelin ön yüzüne geçerek ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki. İpim arkada, bakın ilmeğimi örmeden aldım. İpi ön yüze aldım. bir, iki. Tekrar ipi arkaya aldım. bir, iki. Tekrar ipi ön tarafa aldım. bir, iki. Tekrar ipi arkaya aldım. bir, iki. İpi ön tarafa aldım. bir, iki. Örmeden bakın ilmekleri alıyorum. İpi arka tarafa attım. bir, iki. Kenar ilmeğini de örerek sıramı şöyle tamamladım. Arka yüzüne geldim. Sırası gelen tüm ilmekleri ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördüm. Ön yüzüne şöyle geçiyorum. Tekrar bir, iki. Örmeden ilmeği aldım. İpini şöyle ipimi ön yüze aldım. bir, iki. Tekrar arka tarafa aldım. bir, iki. Tekrar ön tarafa aldım. bir, iki. Tekrar bir, iki. Tekrar bir, iki.
Ve şöyle örmüş oldum. Arka yüzünde tekrar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi modelimizi bu şekilde tamamladıktan sonra büyüterek arkadaşlar ilerletiyoruz. İstediğiniz alanda kullanabileceğiniz güzel bu modeli şöyle arkadaşlar orta kalınlıktaki iple ya da şöyle kalın iplerle yapabileceğiniz güzel gösterişli örgülerde sizler de yapabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.